Şimdi. Ve işte huzurlarınızda Türk milletinin gökyüzündeki milli takımı onlar Türk Yıldızları. Bak bayraksız, Allah Türk'ü koymasın vatansız. İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Tek uçak gibi sanki hepsini tek bir el yönetiyormuş gibi Yüce Türk milletinin birliğini temsil ediyor. Onlar muhtaç oldukları gece değil, gündüz parlayan yıldızlar. dört, beş ve altı numara ayrıl şimdi. Üç uçak birlikte gökyüzünü delmeye başladılar. Peşinden giden kartallar gibi dalışa geçtiler. Bükülmez bilekleri ve çelik yürekleriyle sizleri bir kez daha selamlıyorlar. Hareket! Hazır! Şimdi! Kesin. Hazır. Şimdi. Ayrıl. Şimdi. Türk askerinin eşsiz cesaretini göstermek için biz varız. Hareket! Hazır! Şimdi.
Bütün pilotların gözleri tim liderinde. Yerlerini değiştirirken giderek daha da yaklaşıyorlar. Ve işte huzurlarınızda gövde altında al bayrağımızın renkleriyle al bayrağımızı semaya taşıyanlar. Fizyolojisini zorlayan hareketlerinde zaman zaman vücut ağırlıklarının sekiz katına varan yüklere maruz kalıyorlar. Muhteşem bir girişle hareketlerine başlıyorlar. Kanadındaki bayrağımızı gururla sallayarak sizleri onurla selamlıyor. Bir, iki, üç ve dört. Bir kez daha her şey vatan için. İnsanlarsınız. O yüzden sizlere tekrar soruyorum. Muhteşem bir harekete hazır mısınız? Ana paketin iniş takımları açıkken beş numara solo lider bize cesaretin adeta fiziksel tanımını yapacak. Evet, solo lider sol tarafınızdan şu anda süratle yaklaşıyor ve yıldız anakolda sağ çaprazınızda gördüğünüz gibi muhteşem bir buluşma bizi bekliyor Trabzon. Şimdi! Evet Trabzon, hep birlikte yıldızlarımızı el sallıyoruz. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Onlar Türk Yıldızları!